Gel yabancı, savaştan harap olmuş bu topraklara hoş geldin. Hoş bulduk. Erkek, kadın, erkek, erkek olsun. Oyunun müzikleri hoşuma gitti ya. Şimdi saça bak. Oo, saçıymış. Bunlar full Japon zaten. Bu saç daha güzel. Abi bu bildiğin şey. Son Samuray'daki hani Katsumoto'nun sağ kolu vardı ya. Bu o. Uç, neydi onun adı? Uchiho muydu? Öyle bir şeydi. Uchiha değildi. Uchiho muydu? Öyle bir şeydi. Şimdi şunu yapalım. Buradan da değiştirebiliyoruz. Anladım. Saç bu olsun. Bu olsun, bu mu olsun? Aa, bunlar falan da iyiymiş. Bu olsun bu. Gözlerimiz, kaşlarımız güzel. Böyle iyi. Böyle olsun dudak. Sakal. Bu nasıl sakal lan? Aslında fena değil bu. Bu güzel. Bunlar falan çok şey. Bu nasıl? Bu da olmadı. Ben bunu seçeceğim ya. Aynen bunu seçeceğim ben. Sakalımız siyah olsun. Saç rengini seçtik mi biz? O da siyah. Hafif açsak mı? Kırmızı. Yok. O da siyah olsun. Yüzümüzde yara falan olsun mu? Şu nasıl? Oo, sen sen ne mod bu? Sen ne mod bu? Sen ne mod? Oo, bu güzel. Bu güzel. Bunu yapalım, bu güzel. Şu ne? Ha, yara. Her şey üst üste karman çorman oldu. Bu yaramız olmasın. Neyse. Tamam, devam et. Seyahat izni. Bu belge imzasını taşıyan kişiye verildiği sınır geçiş kampında temel dövüş eğitimi alınca dört ülkeden birine girme hakkı verir. Ha, anladım ya. Buraya ismimizi yazıyoruz herhalde. Değil mi? Yeleli Kurt. Ululuğa giden yolda ilk adımlarını at. Yelelisama. Zaten Japon oyunu herhalde bu. Oo. Ra- Robert Baratheon. Robert Baratheon'du o.
Abi oyun çok güzel gözüküyor. Bize mi salacak? Oklar uçuşuyor. Savundu vallahi. Adam kendini savundu. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Desteğe de geldiler. Şimdi nedir abi? Muharebede orta fare düğmesine basarak kısa yol menüsünü açabilirsin. Güzel info. Eğitim alanı. Ha tamam, güzel. Assassin's Creed'deki eğitim alanına benziyor. Assassin's Creed bir. Normal mod. Oyuncuyu merkeze alır. Sinema modu. Sinema modu ya. Sinematik oynayalım. Oo, bizim adam bu. Bak bak tipe bak. Üf. Sen hiç bir level gibi durmuyorsun ama. Shift'e basınca hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Silah rafına gidip F... Hepsini deneyeceğiz. Tamam, güzel. Uzun kılıç kalkan. Glaive. Uzun kılıç kalkan deneyelim. Hepsini deneyeceğiz. Tamam. Savunmada harikadır. Belli. Ben bunu kullanmam ama. Ben sana söyleyeyim. Bu ne? Skill var. Aa, skill'lerimiz de var. Çok güzel. Ha, Rodrik'le mi dövüşeceğiz? Benim işimde hiçbir şey yapmadan durmak da var. Ama geçimimi sağlıyorum. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Gel bakayım. Ne oluyor abi? Ha, tamam. Skill attık. Bir daha. Oy. Baya sağlam dövüştük ama Rodrik. Kusura bakma kardeşim.
Rodri'yi dövdük. Evet. Tamam. Geç yerine. Yaralarını sarmak için H tuşuna bas. Tamam da şu an canım çok düşük değil ki. Deneyelim. Bak bunun, bunun savunması çok güçlüymüş. Hasar, hareketlilik, güç falan normal seviyede. Glaive. Glaive'in hasarı ve erişimi yüksek. Erişim ne lan? Silah erimi olmasın o. Glaive'i alalım. Glaive aldığımıza emin miyiz? Oğlum bu şey. Warband'deki şey bu. Mızraklı pala. Değil mi? Dur bakayım. Çok ağır sal- sallıyorsun ya. Karakter çok ağır sallıyor. Başla bakayım gel. Gel kardeşim. Yapma. Yapma. Bak öyle değil. Böyle böyle vurulur. Bak böyle vurulur. Bak. Böyle vurulur. Şöyle skill atılır. Uy, Q skill iyiymiş. Ne oldu? Artım bastı. Glaive fena değil. Glaive fena değil. Ortalığı yıktı. At, at eğitimli. Ama daha denemedik silahları. Dur silahları deneyeyim ondan sonra ya. Bekle. Glaive bundan daha iyi. Nodachi. Nodachi'nin erişimi yüksek, hasarı yüksek, gücü biraz düşük. Savunması fena değil, hareketliliği iyi, zorluğu çok zor değil. Bu Nodachi'den daha güçlü. Şimdi Japon kanım bana nodachi seçmemi söylüyor. Gel Rodrik. Hadi kardeşim. Çık karşıma. Oy. Güzel kaçtın. Güzel kaçtın. Helal olsun. Ne oldu? Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Oy. Abi nodachi mi alsam ya? Biraz daha dövüşelim. Biraz daha. Hadi. Ortalığı yıkayım mı? Baba Noda, nodachi. Nodachi fena değil ya. Buralarda yıkayım mı? Neyse. Şu üçünden arasında noda, nodachi alırım ben. Misket tüfeği. Tüfek var lan. O harbi tüfek var. Yükle bakayım cephaneyi.
Bu tüfek işi çok zor ya. Cephane yüklemesi elli saat sürüyor. Hadi bakayım. Hayır hayır. Dur. Dur bak şimdi. Bak şimdi. Ne göstereceğim? Ne göstereceğim sana bak şimdi. Skill'ler olmasa sıçmıştım ya. Tüfek işi pek iyi değil. Aa, yaktık, bir şeyler attık. Çekil lan önümden. Çekil önümden. Çekil önümden. Çekil önümden. Yok yok. Tüfeği sal hemen. Ne tüfeği oğlum? Kısa kılıç kalkan. Aynı şey değil mi? Ha, az önceki uzundu değil mi? Neyse direkt şununla dövüşe girelim. Sir Roderick çık karşıma Sir Roderick. Ben seni Game of Thrones'dan hatırlıyorum ama. Ulan be. Tekme. Oy. Bak bu da fena değil. Bu da fena değil ama ben çok kalkan... Kalkan benim tarzım değil ya. Ama fena değil. Ok yay. Ranger. Yine Ranger olduk hadi bakayım. Ok yay tüfekten daha iyi mesela. Gel kardeşim. Geç karşıma. Os. Oy, ateşli oku yanlış yere attım. Takla atıyor. Aa, bunda guard yok. Kalkanda guard yok. Böyle adama tokat falan şey kılıç bıçak atıyormuş, bıçak. Bıçağımız var. Legolas gibiyiz şu an. Bununla sabaha kadar öldüremeyiz biz bunu ya. Dövelim en iyisi. Oy, adama var ya elli tane ok girdi. Bu ne lan? Sal beni, sal beni. Ateşli oku dayı.
Ya hadi öl git ya. Başka silah deneyeyim ya. Bu ne ya? Ok mok istemiyorum. Ranger olmak istemiyorum ya. Şu ana kadar nodachi ya. Nodachi alacağım. Spear. Oy, bu da fena değil. Canımız az. H'ye basalım hemen. Dediğiniz gibi. Şu an sargı bezi sarıyorum. P U B G'ye döndü oyun. Evet. Gel kardeşim karşıma. Oo! Mızrak çok iyi. Mızrak çok sağlam. Mızrak felaket. Mızrağın gücü, gücü falan nasıl? Erişimi çok iyi. Hasarı fena değil. Gücü fena değil. Savunma hareketlilik. Nodachi nasıldı? Nodachi'nin gücü zayıftı. Hasarı yüksekti ama. Bilmiyorum ya. Şu an kararsız kaldım. Baltalı mızrak. Çok hantal ya. Çok ağır. Bak, tamam, uzak mesafeye alan alan hasarı veriyor da. Çok hantal bence bu silah. Baba. Robert Baratheon. Çekiyor, vuruyor falan bir şeyler yapıyor. Bak bu da fena değil ama tam ayı silahı ya. Ama biz bu kadar şey değiliz. Hantal olmak istemiyorum. Çift bıçak. Uuu. Tam suikastçı işi. Çık bakalım karşıma ha. Gel bakayım. Ne oldu abi? Oy. Aa, yok oldum. Yok oldum, yok oldum, yok oldum. Güzel skill'leri var. Abi çift bıçak da fena değil ya. Şimdi bakalım. Of, güce bak. Full. Gücü full, hasarı normal. Çok zor silah kullanması. Savunması zayıf. Alan hasarı vermiyor.
Ya spear ya nodachi ya da çift bıçak. Kısa yayı da bir deneyelim şimdi. Bir yer eksilmesin. Bir tek bu kaldı çünkü. Yay almayacağım ama. Aa, bu daha sağlam. O kanama hasarı veriyordu. Keşke değseydi. Bu daha iyi bak. Aa, tekme atıyor. Abi ya ya nodachi ya spear, mızrak ya da çift bıçak. Nodachi'nin skill'lerine bakın. Çok güzel. Elini kesiyor. Şimdi bak. Şöyle vursam bin, bin üç yüz, bin üç yüz, bin üç yüz. Spear. Gel bakayım. Daha seri ama daha az hasar veriyor. Çift bıçak. Bu ondan da seri, daha az hasar veriyor. Mobilite mi, güç mü? Mızrak oynayacağım ya. Mızrak oynayacağım. Çift bıçak da hoş ama özellikle şu skill. Şöyle adamın arkasından girip. Ama sanırım mızrak oynayacağım. Of. At eğitimini de yapalım. Geldik. B. Şimdi hangisi diyor? Mouse'la mı? Mouse'la. Bu, bu, bu. Bu tamam. Sür. Niye bu kadar yavaş gidiyor? Aç kapıyı aç. Niye bu kadar yavaş gidiyor bu?
Niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Ben onu, onu çözemedim. Bir tane kaçırdık arada. Ha, shift'miş, tamam. Eğitim alanından ayrılmak için muhafızla konuş diyor. Ya çift bıçağı mı geçsem yoksa bununla mı kalsam hala karar veremedim ya. Oynaması çok zor çift bıçağı. Ama oynarsan çok güzel. Bu da çok estetik. Bak bak, alan hasarını bu kadar verebiliyor. Ben mızrak oynayacağım ya. Gidiyorum. Ben mızraklı olacağım. Olmayacağım lan. Çift bıçak oynayacağım. İleride tekrar seçilirse belki mızrak alırız o zaman. Geç abi çift bıçağı. Sıçarım ya. Bir şeye karar veremedik. Şu özelliği çok hoşuma gitti bunun. Şeyde de vardı bu. Ee, bu böyle Assassin'lerde kaybolma özelliği Yüzüklerin Efendisi'nin bir oyunda da vardı. Oyunda da aklıma gelmiyor ya. Onlar da böyle fethetmekle ilgili bir şeydi. <laughs> Silah seçtim ben ya. Evet bu. Tek bir hançerin iki katı kadar iyidir. Suikastçılar ve ajanlar için uygundur. Hafif zırh. Bu ne? Kılıç ya da baltadan farklı bir dövüş stilini mümkün kılar. Mızrağın başı delici hasar verirken sapı ezici hasar verir. Ayrıca hücum sırasında çok büyük hasar verme potansiyeli vardır. Aynen, saplama hasar. Ya bak, aklım çeliniyor, aklım çeliniyor. Nodachi. bir ila iki metre namlusu olan iki elli bir kılıçtır. Namlusu olan mı? Menzildir o. Genellikle usta bir kılıç zanaatkarı tarafından yapılır. Taşıyanı gururlandıran kıymetli silahlardır. Ya kardeşim şimdi benim aklımı karıştırıyorsunuz ya.
Benim aklımı karıştırıyorsunuz. Çift bıçak. Ya seç seç. Seç şunu ya. Yeter artık. Seç tamam. Tamam seç. Eminim eminim. Lütfen bir daha sorma. Çünkü fikir değiştireceğim ya. Lütfen bir daha sorma. Ne oldu lan bize? Bir anda üstümüz falan giyindi. Bir şeyler oldu. Birimin senden uzaklaşırsa C'ye iki kere bas.